Emin ol sevdiğim, İmkânsız olduğuna inansaydım, Sevmezdim seni. Zor olduğunu, zor olacağını biliyordum. Hiç dert etmedim olası engelleri. Düşünmedim bile. Zira sonunda ellerin olacaktı. Gözlerin olacaktı sonunda. Sen olacaktın. Hem olmayacak şeyi gönlümüze düşürmez ki Yaradan. Eğer düşmüşse gönüle aşk, yazmışsa kadere, bize düşen yanmaktır sevgili. Bize düşen yanmaktır. Eşek gözlüm.